Herkese merhabalar, ben Shila. Uzun bir aradan sonra yine birlikteyiz. Uzun zamandır evde kek yapmıyordum. O yüzden bugün limon haşhaşlı kek yapacağım. 3 adet limonu ikiye bölüp gördüğünüz gibi sıkmaya başlıyorum. Limonları sakın çöpe atmıyoruz çünkü kabuklarını da kullanacağız. Limon kabuklarını rendeledik. Şimdi sırada sıvı ürünleri birleştirme var. İlk önce 3 yumurtayı kırıyorum. Bu yumurtalar buzdolabında değil dışarıda olacak. Yani oda ısısında. 1 su bardağı şeker ile yumurtaları güzelce beyaz olana kadar çırpıyorum. Yumurta ve şekeri güzelce çırptıktan sonra 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bu tarifte tercihe göre yoğurt ve süt ekleyebilirsiniz. Ben burada 1 su bardağı süt ekledim. Limon suyunu ekliyorum ve limonu sıkarken etrafında o biriken limonları da birazcık atıyorum ki kekime ekşilik versin. Çünkü ben ekşi olan her şeyi çok severim. Şimdi de kuru malzemelere geçiyorum. 2,5 su bardağı unu eleyerek ekliyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekliyorum. Ve haşhaş. 3 yemek kaşığı da haşhaş ekliyorum. Aramızda haşhaşı ilk defa gören varsa artık günümüzde tüm süpermarketlerde satılıyor. Oralardan bulabilirsiniz. Ama yaş olmamasına dikkat edin. Biz mavi haşhaş kullanıyoruz çünkü. Şimdi de rendelemiş olduğum limon kabuklarını ekleyip güzelce karıştırıyorum.
Ben dikdörtgen bir borcam kullanmak istedim. İlk önce tabii ki de harcı dökmeden evvel borcamımızı güzelce yağlıyoruz. Of of of. Şu görüntüye bakar mısınız ya? Gerçekten mükemmel oldu. Şimdi önceden ısıttığım fırınıma bunu yollayacağım. 40-45 dakika kadar kontrollü bir şekilde takip edip sonra da çıkartacağım. Amanın da amanın kim gelmiş? Limonlu kek kim gelmiş? Ya arkadaşlar şu görüntüye bakar mısınız ya? Çat çat çatlamış. Bakın bakın sıfır sıfır sıfır. Burada kekime övgü, evet güzel sözler söylüyorum. Sen adamsın diyorum. Ne güzel çatlamışsın diyorum. Şimdi ben bu keki tabii ki de böyle yemeyeceğim. Ne yapacağım? Sos hazırlayacağım. Ben çünkü daha önce demiştim ekşi çok seviyorum. Bu yüzden yine ekşi şeyler yapmak istiyorum. Limonu sıktım ve içine azıcık pudra şekeri kattım. Ve bunu böyle bir sos olarak kekimin üzerine döküyorum. Bu çok güzel bir şekilde çekecek ve ben bunu yiyeceğim. Burada da kekin ne kadar yapışkan ve sulu olduğunu gösteriyorum. Gerçekten de öyle. İçi brownie gibi nemli nemli geliyor. Yani kendim yaptım diye demiyorum ama güzel oldu. Siz yapsanız daha da güzel olur. O yüzden bu tarifi kesinlikle denemeniz lazım. Tarifim bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.